Dualarının bir türlü kabul olmadığını mı hissediyorsun? Peki ya sana, sorunun ne okuduğunda değil, ne zaman okuduğunda olduğunu söylesem? Ya sana, gün içinde Arş-ı Âlâ'nın kapılarının sonuna kadar açıldığı beş gizli vakit olduğunu ve o vakitlerde Ayetel Kürsi okumanın doğrudan sultanın huzuruna çıkmak gibi olduğunu söylesem? Şimdi sana o beş ilahi kapının anahtarını vereceğim. Esselamu aleyküm gönül dostum. Gönül haneme hoş geldin. Sefalar getirdin. Biliyorum, bu kapıya gelene kadar çok yoruldun. Gel, şöyle otur ve omuzlarındaki o ağır yükü sadece bu sohbet bitene kadar bir anlığına yere bırak. Çünkü sana bugün sadece bilgi vermeyeceğim. Sana bir sır emanet edeceğim ve sana bir sözüm var. Bu yolculuğun sonunda hep birlikte öyle bir duaya duracağız ki, içinde yıllardır birikmiş ne kadar yük, ne kadar keder, ne kadar sessiz feryat varsa, hepsini Rabbimizin rahmet okyanusuna bırakacağımız bir an yaşayacağız. O ana kadar sabırla, ruhunun kapılarını sonuna kadar açarak beni dinle. Çünkü o son duaya, o büyük arınmaya, ruhun ancak bu sırlarla hazırlanacak. Büyük Veli Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bize bambaşka bir pencere açar. Der ki, Rahman'ın arşı sabit bir taht değil, kainatın kalbi gibi atan, sürekli tecelli halinde olan bir nur merkezidir ve Ayetel Kürsi, doğrudan doğruya arşın zikri onun ayetidir. Onu doğru vakitte okuduğunda, o an arştan yeryüzüne hangi rahmet, hangi kuvvet, hangi şifa tecellisi iniyorsa, senin ruhun o ilahi frekansla bir olur. Şimdi gel, o ilahi mekanizmanın beş sır kapısını, arşa açılan o beş pencereyi tek tek aralayalım.
Birinci sır kapısı, fecir vakti, kaderin yazıldığı an.
Güneş doğmadan yaklaşık kırk beş dakika önce, gecenin en koyu anı, kainatın en sessiz, en derin anı. İbn Arabi der ki, bu saatte okunan Ayetel Kürsi, o günün kaderine vurulan besmeledir o an. Senin hayatındaki karanlıklar da, kaderindeki düğümler de çözülmek için Rahman'dan izin bekler. Bu saatte, kalbinin tüm samimiyetiyle üç kez Ayetel Kürsi'yi oku ve her okumanın ardından şöyle niyaz et. Ya Hayyu, Ya Kayyum, hayatımdaki karanlıkları nurunla aydınlat. Önümdeki kilitli kapıları Fettah isminle aç Allah'ım.
İkinci sır kapısı, kuvvet vakti, İlahi heybetin tecellisi.
Güneş tam tepedeyken, öğle ezanından beş on dakika önceki o an, İbn Arabi'nin kuvvet vakti dediği o heybetli saat. Der ki, bu vakitte arşın gölgesi yeryüzüne en dik şekilde düşer ve Ayetel Kürsi okuyan kulda Rahman'ın El-Kavi isminin gücü tecelli eder. Bu vakitte kıbleye dön, ayakta dur ve Ayetel Kürsi'yi sadece bir kez ama tane tane oku. Her Allah lafzını söylediğinde bir an duraksayıp o ismin azameti karşısında kendi hiçliğini hisset.
Üçüncü sır kapısı, rahmet vakti. Rahmet sağanağının indiği an.
İkindi ile akşam namazı arasındaki o huzurlu zaman dilimi. İbn Arabi bu vakte rahmet saati adını verir. Çünkü bu vakitte gündüz ve gece melekleri yer değiştirir ve Rahman'ın rahmeti sağanak sağanak yeryüzüne iner. Bu çok özel saatte. Ayetel Kürsi'yi tam yedi kez oku ve her okuyuşun sonunda ellerini semaya kaldır ve şöyle fısılda. Arş-ı Azim'in Rabbi olan Allah'ım, senden beni ve sevdiklerimi kuşatacak sonsuz bir rahmet istiyorum. Unutma, tam yedi kez. Çünkü İbn Arabi Hazretleri bunun hikmetini şöyle açıklar. Yedi kat göğün kapıları, yedi kez okunan Ayetel Kürsi'nin hürmetine açılır.
Dördüncü sır kapısı, bereket vakti. Rızık kapılarının mühürlendiği an.
Akşam ezanı okunur okunmaz. Henüz namaza durmadan önceki o kısacık an. Bu vakit bereket vaktidir. Gündüz geceye devrolurken rızık ve bereket kapıları mühürlenir. O anda okunan Ayetel Kürsi, o mührün üzerine vurulan ilahi bir damgadır. Ezanı duyar duymaz. Her birinin başında Bismillahirrahmanirrahim diyerek üç kez Ayetel Kürsi'yi oku ve sonra kalbinden koparak şöyle dua et. Ya Allah, arş-ı azimin hakkı için rızkımı genişlet. Borcumu ödemeyi kolaylaştır. Evime, yuvama, kazancıma bereketini yağdır Allah'ım.
Beşinci sır kapısı, sultan saati. Arşın altındaki vuslat anı.
Ve geldik en güçlü, en sırlı vakte. Gecenin üçte biri geçtiğinde, İbn Arabi'nin sultan saati dediği, yerin ve göğün sustuğu, duaların doğrudan arşa yükseldiği o müthiş an. Der ki, bu saatte Ayetel Kürsi'yi okuyan, sanki onu arşın altında, doğrudan Rabbinin huzurunda okuyor gibidir.
Bu özel vakitte taze bir abdest al, sessiz bir yere geçip iki rekat nafile namaz kıl. Namazdan sonra hemen secdeye kapan ve Rabbine en yakın olduğun o yerde secdedeyken üç kez Ayetel Kürsi'yi oku. Ve en mühim kısım, secdeden başını kaldırdıktan sonra beş dakika boyunca hiç konuşma. Sadece otur, gözlerini kapat ve bekle. Çünkü İbn Arabi der ki, bu sessiz bekleyiş aslında Rahman'ın senin kalbine ilham edeceği cevabı kalbinle dinlemektir. Ve şimdi sevgili kardeşim, söz verdiğimiz o ana geldik. Biliyorum yorgunsun, biliyorum kalbin kırık, biliyorum bazen artık gücüm kalmadı diyorsun. Şimdi bütün o yükleri, o yorgunlukları bir kenara bırak. Gözlerini kapat. Ellerini sanki semadan yağan rahmeti avuçlamak ister gibi aç ve bırak. Kelimeler benim dilimden dökülsün ama yakarış senin kalbinden yükselsin.
Ya Rabbi, ey arş-ı azimin sahibi, ey kalplerde olanı bilen, gözlerden akan yaşı gören, bizler aciz, bizler günahkar ama kapına gelmekten başka çaresi olmayan kullarınız. Huzuruna geldik, boynumuzu büktük. Allah'ım, kimselere diyemediğimiz sızılarımızı, geceleri yastığa döktüğümüz sessiz gözyaşlarımızı, içimizdeki o dinmeyen fırtınaları bir tek sen biliyorsun. Okuduğumuz Ayetel Kürsiler hürmetine o sızıları dindir, o gözyaşlarını rahmetinle sil, o fırtınaları sükûnete erdir Allah'ım. Yıllardır içimizde biriktirdiğimiz, bizi geceleri uyutmayan, omuzlarımıza dağlar gibi çöken ne kadar yük varsa, hepsini seccademize döküyoruz. Al bizden bu yükleri Allah'ım. Bizi hafiflet, bizi ferahlat, bizi arındır ya Kuddus. Borç yüküyle beli bükülmüş, sabahlara umutsuz uyanan kullarına, hazinenden bir çıkış kapısı aç, ya Rezzak. Şifa bekleyen bedenleri, dermansız kalmış dizleri, yorgun düşmüş kalpleri, Şafi isminle tecelli ederek iyileştir Allah'ım.
Evladının yolunu gözleyen anne babaları, hayırlı bir yuva hasretiyle yanan gençleri, yuvasında huzuru kalmamış eşleri, sen selam isminle selamete çıkar. Vesveseyle daralmış kalpleri, gelecek kaygısıyla kararmış zihinleri, geçmişin yüküyle kamburlaşmış ruhları, rahmet okyanusunda yıka ve huzurunun seccadesine oturt Allah'ım. Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin darda kalmışlarına yardım eyle. Mazlumların ahını yerde bırakma. Ordularımızı mansur, milletimizi muzaffer eyle. Ve bu duaya şu an gözyaşlarıyla amin diyen kim varsa, kalbinin en derinindeki hayırlı muradı neyse, sen onu en hayırlı şekilde, en hayırlı zamanda nasip eyle. Bizi Ayetel Kürsi'nin sırrına erenlerden eyle. Bizi arşının gölgesinden ayırma. Ve sana yönelen hiçbir kalbi kapından boş çevirme Allah'ım. Amin. Amin. Amin.
İşte bu, bu bizim duamızdı. Bu yorgun kalplerimizin Rabbimizle buluşmasıydı. Sevgili kardeşim, sen sadece bir izleyici değil, bu gözyaşını bizimle paylaşan bir dua yoldaşısın. Gördüğün gibi bu içerikler kolay hazırlanmıyor. Her kelimesi, her cümlesi üzerinde tefekkür ediliyor ki, belki bir kardeşimizin daha yarasına merhem olur diye, eğer bu rahmet halkası, bu manevi sohbet, yolunu kaybetmiş bir kardeşimizin daha kalbine ulaşsın, onun da derdine bir nebze olsun derman olsun istersen, Allah rızası için bu emeği sevdiklerinle paylaş. Unutma, senin bir paylaşımın, umudunu yitirmiş bir kalbe uzatılmış bir el olabilir. Ve bu hayır kervanının daimi bir yolcusu olmak, bu hikmet sofrasından her daim istifade etmek istersen, kanalımıza abone olarak bize en büyük desteği verebilirsin. Ve son olarak, bu manevi yolculuğu, bu duayı kalbinin en derinine mühürlemek için, yorumlara bütün samimiyetinle şu kısacık ama güçlü cümleyi yaz. Yükümü bıraktım. Kapın açıldı Rabbim. Amin. Bırak binlerce amin. Birbirinin duasına şahit olsun. Birbirinin yarasına merhem olsun. Allah niyetlerinizi halis, kapılarınızı açık eylesin. Dualarda buluşmak üzere. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.